Merhabalar, çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şimdi geçen çalışmamızda şurada görmüş olduğunuz matrix alanını yapmıştık. Bugünkü çalışmamızda ise şablon projemize gittiğimiz zaman şurada görmüş olduğunuz popüler post alanını yapacağız. Şimdi hemen baştan söyleyeyim, şöyle gelebilir. Şimdi genel olarak baktığımızda şu şablon projemiz üzerinden gittiğimizde şimdi şuradaki yapıyla mesela çalışmanın daha önceki yapıları arasında belli uyumsuzluklar görünebilir. Mesela şurayı biz 2'ye 1 şeklinde böldük. Şurayı 1'e 1 şeklinde böldük. İşte şurada yine 2 sütun var. Aşağıda 3 sütun var gibi bu şekilde belli tutarsızlıklar olduğunu düşünebilirsiniz. Ki öyle. Tabii bunların hepsinin aynı olacak diye bir şart yok ama bu durumun temel nedeni şu olduğunu bilmenizi isterim. Şimdi ben buradaki yapıda arkadaşlar Tailwind CSS'teki grid class'larını kullanacağım. Grid yapısı üzerine de bilgi sahibi olmanızı istiyorum. Çünkü siz kendi projelerinizde böyle farklı farklı sütun genişliklerinden oluşan alanlar da kullanmak isteyebilirsiniz. Ne demiştik? Mümkün olduğu kadar farklı konulardan bahsedeceğim. Şimdi buradaki popüler post alanında ne dedim? Grid yapısını kullanacağız dedim. Öncelikli olarak kodlamaya başlamadan önce ne yapıyorum? Bakın geliyorum dokümantasyonla. Şöyle hemen şurada bir grid şeklinde arattığımız zaman bir bakalım neler varmış. Şurada solda grid template columns'a gelelim bir. Genel olarak grid yapısı hakkında konuştuğumuzda şimdi şurada grid class'ını veriyoruz. Bu klasik standart. Şimdi şurada görmüş olduğunuz grid cols 4 class'ı arkadaşlar. Burada bulunan alanı 4 tane sütuna bulunduğunu gösteriyor. Grid cols 4 class'ı ile biz ne yapıyoruz? İçerikleri dörder dörder kümelere bölüyoruz. 4'ü ve katlarını geçtiğinde içerikleri bir alt satıra atıyoruz. Kullanacağımız en önemli class'lardan bir tanesi şuradaki grid cols, işte kaça böleceksiniz o class'ı. Sonra gelelim aşağıya. Şurada dediğim gibi burada breakpointlere göre bu sütun sayısını değiştirebiliyoruz. Sonrasında column start ve end var. Bu da şu işe yarıyor arkadaşlar. Örneğin buradaki colspan n class'ına bakalım. Şuradaki dördüncü elemana dikkat. Buradaki dördüncü eleman dikkat ederseniz 3 sütuna bölünmesine rağmen şurada 3 sütuna bir bölünme var normalde. Ancak şuradaki dördüncü eleman bunun iki sütununu kapsıyor. Daha geniş olmasını istiyoruz. O nedenle kapsamasını istediğimiz kadar ne yapıyoruz buraya? Span veriyoruz. Örneğin buradaki grid column 3, 3 sütundan oluşacak. Ancak ben gelip burada 0 4. elemana colspan 3'ü verseydim bu ne yapacaktı? Buradaki tüm sütunları kapsayacak. Yani şuradaki rakam o sütun kadar genişlet. Örneğin şuradaki 7. elemente de baktığımız zaman orada da colspan 2 kullanılmış. Sütunların iki tanesini buna yerleştir anlamında. Bu bize ne sağlıyor? Bu bize görmüş olduğunuz gibi örneğin biz şurada satırın tamamını iki sütuna bölmüşken Burada satırın tamamını 3 sütuna bölebiliyoruz. Şimdi hemen kodlamaya başlayarak görelim. Ekranımı hazırlıyorum bunun için. Hemen gelelim, bakın şurada yorumumuzu yazalım post section şeklinde. Bir de kodlamaya başlamadan önce şuna dikkat ediyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yazdığımız değişikliklerin okunması için npm run watch komutuyla izlemeyi başlatmamız gerekiyor. Çünkü ben biraz önce başlatmayı unutmuşum. Bayağı bir bakındım neden yaptığım değişiklikler olmuyor diye, onu unutmuyoruz. Hemen section etiketimizi açalım. Class olarak y ekseninde yine 24 birimlik padding verelim. Background rengimiz BG black olsun ve burada kullanılan textlerin rengi olarak da varsayılan olarak hemen text gega gray class'ını veriyorum. Kaydediyorum. Bakın şuradaki siyah alanımız geldi. Bu arada şurada bir margin bottom vardı. Şunu daha iyi görmek için yapmıştık geçen çalışmamızda. Hemen şu margin bottom'ı da siliyorum çünkü gerek kalmadı matrix section'ından. Sildim. Margin bottom'dan kurtulduk şurada. Devam edelim. Hemen buraya neyi yerleştireceğiz? Şöyle container'ımızı yerleştiriyoruz. Div class ismi olarak bu kez container diyorum. Kısa yolla yazıyorum hemen bunu. Div'in içerisine öncelikli olarak neyi yerleştireceğim? Şöyle title'ı yerleştirelim. H2 etiketimizi açıyoruz. Ne olacak burası? Popular post olacak. Tabi bu bir link içerisinde olması lazım. O nedenle hemen şurada A etiketimizi açalım. Şimdilik bu olduğu yerde kalsın. Şu popüler postu da A etiketinin içerisine yerleştirelim. H2 elemanımıza class olarak rengini verelim hemen. Text gega red şeklinde. Kaydettiğimiz zaman şurada popüler post başlığımız geldi. Devam ediyorum. Hemen işte buraya neyi yerleştireceğim? Grid area şeklinde grid yapımızı buraya yerleştiriyorum. Divimizi açtık. Class olarak grid veriyorum ve sütun sayısı olarak grid cols 6 sütunluk bir class veriyorum buraya. Neden buranın 6 olduğunu açıklayacağım birazdan. Aradaki boşluk içinde gap 10 class'ını yazıyorum. Şimdi şuraya neden 6 sütunluk bir yer açtık? Şimdi şablon projemize geldiğimiz zaman şurada kaç tane bizim sütunumuz var? 2 tane var. Şurada da 3 tane var. Ben bunların ortak katlarının en küçüğünü almam gerekir sütun sayısı olarak. OKEK'in yani. Gerçi şimdi OKEK olarak isimlendiriliyor mu bilmiyorum ama neden? Çünkü ben 6'yı da şurada 2'ye bölebilirim. Aynı zamanda 6'yı da şurada 3'e bölebilirim. Sonrasında bunlar için colspan 3 class'ını kullanacağım. Bunlar için de colspan 2, colspan 2, colspan 2 class'ını kullanacağım. O nedenle burada grid yapımın temelinde 6 sütunluk bir alan oluşturdum. Dönelim projemize. Şimdi geliyorum buraya ilk item'ımızı yerleştirelim. Şöyle item 1 şeklinde bir yorum yazayım. Item'a baktığımızda nasıl bir şeymiş? Şuradaki her bir alanı kastediyorum. Burada bir tane header alanımız var, paragraf alanımız var ve sonrasında da footer'ımız var. Ve bu item'ın çevresinde dikkat ederseniz bir border var. Geldim hemen şurada Divimizi açalım. Class olarak önce buraya ne vereceğim? Col span 3 class'ını veriyorum buraya. Yani 6 sütunun 3 sütununu aldım. Sonrasında buraya border class'ını veriyorum. Bu border'ın rengi olarak da border gega red class'ını kullanıyorum. Kaydediyorum. Bakın şimdi yalnızca border geldi. Çünkü neden? İçerisinde herhangi bir içeriğimiz yok. Hemen geliyorum. Şuraya bir yorum yazalım. Diyorum ki item 1 header. Bu item 1 header'a ait olan div'i açıyorum. Buraya vereceğim class'lar da şunlar. Önce bir border bottom class'ını veriyorum. Neden border bottom class'ını veriyorum? Bakın şurada şurası header alanımız ya. Şurada bulunan border'lar buradaki grid alanına ait. Ancak şu border'ı vermek için header içerisinde bir border bottom kullanıyorum. Bu header içerisinde neyim var? Bir başlığım var ve şuradaki görselim var. Bunların ikisini de ben ayrı bir div içerisine alacağım sonra. Item 1'e ne dedim? Border bottom dedim. Bu border'ın rengi yine kırmızı olacak. Border gega red'i veriyorum. Şöyle 4 birimlik bir padding vereyim. Şuradaki boşluklar için, şurada bulunan boşluklar için 4 birimlik bir header verdim. Sonra dediğim gibi bunların yan yana gelmesi için class olarak flex class'ını veriyorum. Sonra da diyorum ki item center, yani bunların ikisi birbirine göre ortalansın. Dikkat ederseniz bunlar yan yana olduğu zaman ne yapmış? Birbirinden uzak bir şekilde olmuş, değil mi? Bunun için de hangi class'ı vereceğim? Justify between class'ını vereceğim. Bunların birbirinden ayrı olmasını istiyorum. Ya ben şimdi bunu yazarken justify between class'ını verdim diyelim. Ancak kafanız karıştı. Ne yapıyorduk bu durumda? Bakın. Gidiyorum dokümantasyona. Sizle anlaşmıştık değil mi? Bu şekilde çalışacaktınız. Justify between yazıyorum bakın buraya. Justify between'i geldiğin zaman bakın şurada hemen örneği gördüğünüzde benim burada neden şu ikisi için justify between kullandığımı anlayabilirsiniz. Devam edelim. Bu divin içerisine hemen H3 etiketiyle başlığımızı yazalım. Ne olacak buradaki başlığımız? Hemen şuradan kopyalayalım. Şunu olduğu gibi Ctrl C ile aldım. Şuraya yapıştırdım. Burada herhangi bir class kullanmamıza gerek yok. Çünkü biz zaten şurada input CSS'in içerisine başlığımız için, H3 başlığımız için font Gemini ve uppercase class'larını uygulamıştık zaten. Gelelim. Bu başlığın altında ne var? Şuradaki görselimiz var, değil mi? Bakın şurada görsel için projemizin canlı alanına gidelim değişim görmeniz için. Img etiketini açtım. Source olarak buraya nokta slash diyorum. Images'ın içerisindeki userava1.jpg'yi kullanacağım burada. Burada dediğim gibi bu görseli siz GitHub hesabından indirebilirsiniz. Siz bu videoyu izlediğinizde bu görseller orada olacak zaten. Şimdi bunu bu şekilde kaydediyorum. Bakın şurada ne yaptı? Başlığımız ve görselimiz geldi buraya. Ancak burada gördüğünüz gibi görselimiz kare şeklinde. Hemen img Etiketimize class'ını verelim. Class diyorum. Ne vereceğiz buna? Hani tahmin edin. Rounded full class'ını buraya vereceğiz. Kaydediyorum. Bakın, görselimiz istediğimiz yuvarlak şeklini aldı. Header'ımız bu şekilde. Şimdi şu item header'ın altına hemen yeni bir yorum yazıyorum. Şurayı biraz yukarı alayım. Şu yorumu düzenleyeyim. Item 1 para diyelim buraya. Paragraf anlamında. Geldim. P etiketimizi açtık. İçerik olarak hemen şurada şablondan bunu kopyalayalım. Şunu Ctrl C ile aldım. Şuraya Ctrl V ile yerleştirdim. Şöyle gerçek projemizde şu şekilde duruyor. Bu paragraf class'ı için ne vereceğim? Bakın, şurada bir sağ yanaşıklık durumu var. Geliyorum buraya, paragrafımıza class olarak padding 4 ve text sm class'larını veriyorum. Kaydediyorum. Şöyle bir görünüme sahip artık burası. Hemen paragrafın altına neyi yerleştireceğim? Yorumumuzu yazalım. Item 1 footer diyelim buna da. Divimizi açtık. Ne class'lar yazacağız buraya? Class'ları yazmadan bir bakalım neler varmış. Bakın, şurada bir tarih alanının olduğu bir yer var. Şurada Font Awesome ikonları var. Bunlar nasıl? Bunlar yine yan yana. Ne kullanacağız o zaman? Flex kullanacağız, değil mi? Dikkat ederseniz bu üç içerik hepsi nerede? Hepsi sağ tarafta. Ne kullanacağım burada? Justify End kullanacağım. Bakın, şurada Justify Content'e geldiğimiz zaman Space Between de böyle oluyormuş. Space Around bu şekilde. Space End neredesin sen? Yukarıda mısın? Space End'e baktığımız zaman da bakın, Justify End yazdığımızda bu da ne yapıyor? Elemanları sona doğru yanaştırıyor. Dönelim projemize. Gelelim şurada. Vereceğimiz class isimleri. Önce buraya bir border top veriyorum. Sonra bu border'ın rengi için border gega red class'ını verdim. P4 class'ını da veriyorum buraya. Ne demiştik burası? Flex olacak demiştik, değil mi? Flex class'ını verdim. Items center diyorum yine. Ancak bu kez neyi kullanacağım? Justify end kullanacağım. Bu elemanlar arasında boşluk için ise bakalım boşluğumuz nasılmış? Şu şekilde biraz büyük geldi bana. Bunu şu yapalım isterseniz. Geliyorum buraya, space x-4 class'ını verdim. Font bold olacak ve font olarak Gemini fontunu kullanacağız burada. Son olarak da text boyutu da text XS olacak. Kaydediyorum. Bakalım projemizi. İlgili divleri oluşturduk ama içerikleri koymadık, değil mi? Hemen geliyorum burada. P etiketimizi açtık. Neler varmış şurada? Şuradaki hemen tarihi kopyalıyorum. Ctrl C ile aldım. Ctrl V ile yapıştırdım. Sonra yine Font Awesome ikonları ve tarihleri için şuraya aynı hiyerarşik yapıda bir divimi açıyorum. Yalnız burada baktığımız zaman item footer'ımız yanlış yere gitmiş. Hemen bakalım. Bakın, şuraya tıkladığımda item 1'i içerisinde burada şurayı bakın olduğu gibi kopyalıyorum. Yanlış yere yazmışız bunu. Şu paragrafla aynı hiyerarşik seviyede olacak. Bu şekilde kaydediyorum. Tamam.
Şimdi görmüş olduğunuz gibi geldi buraya. Bu ikonların bulunduğu yer içinde yine class olarak ne vereceğim? Flex diyorum. Items center diyorum. Justify center'da yazıyorum buraya. Aradaki boşluk içinde space x 1 class'ını kullanıyorum. Gelelim artık buraya Font Awesome ikonlarını yerleştirelim. I diyorum. Class olarak FA regular ve FA command class'ını veriyorum önce. Sonra buraya paragraf içerisine 12 yazıyorum yalnızca. Onun altına yine Font Awesome ikonunu açtım. Class olarak FA regular diyorum yine ve FA heart class'ını verdim. Bunun yanına gelecek textimiz de 09 şeklinde. Kaydedelim. Bakın, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde footer'ımızda ne yapmış olduk? Footer'ımızda tamamlamış olduk. Şimdi bakın, bu item 1'i alıyorum şöyle Ctrl C ile aldım. Ctrl V ile yerleştirdim buraya. Bakın, hemen ikincisi olarak geldi. Şöyle item 2 şeklinde şuradaki üsttekini de düzelttim hemen. Geliyorum. Bakın, bu kez item 2'yi olduğu gibi kopyalıyorum. Yapıştırıyorum. Hemen şuna da item 3 diyorum. Şimdi sağa dikkat ettiğiniz zaman ne yaptı? Bu 3 sütunluk yer kaplıyor. Bu 3 sütunluk yer kaplıyor. Buradaki 3 sütuna herhangi bir şey yazmadan ne yaptı? Burayı 6 aldı. Neden 6 aldı? Çünkü grid yapımız kaç sütundan oluşmak durumunda? Şurada görmüş olduğunuz gibi 6 sütundan oluşmak durumunda. Toplam 6'yı geçtiği anda ne yaptı? En son yerleştirdiğimizi 6 aldı. Ancak biz bu alttakinin 3 birim olmasını istemiyoruz. Ne olmasını istiyoruz? Bakın, item 3'e geliyorum. Colspan 3 değil de bunu ne yapıyorum? Colspan 2 yapıyorum. Kaydediyorum. Bakın, colspan 2 şeklinde burayı kapsadı. Şimdi item 3'e geliyorum bakın. Olduğu gibi kopyalıyorum şurayı. Ctrl V ile yapıştırdım. Ne yaptı? İkinci item olarak geldi. Şimdi ikinci satırı düşündüğünüz zaman iki birim burada var, iki birim burada var. Ben bir iki birimlik daha aldığım zaman hemen onu da şuraya koyacak. Ve bizim yapacağımız o. Ancak ona gelmeden önce mesela şöyle de yapabilirsiniz. Ben şunu 4'e çıkartıyorum bakın. İkinci satır için 2 birim yukarıda var. 3'ün bu item 4'de de 4 birim koyarsam ne olacak? Şu 4 birimlik, şu dördüncü eleman genişleyecek şuraya kadar. Şimdi kaydediyorum. Görmüş olduğunuz gibi ne yaptı? Buradaki dördüncü eleman 4 birim kadar genişletti kendisini. Hani bu şekilde sütun boylarını genişletebilirsiniz. Ancak bizim çalışmamızda şurası colspan 2 olacak. Sonra item 4'ü olduğu gibi alıyorum bakın. Ctrl C ile Ctrl V ile yapıştırdım. Buna item 5 diyorum. Kaydediyorum. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi ilk satırımızı 2 sütun, ikinci satırımızı da 3 sütun olarak yerleştirdik. Grid yapısını genel olarak bu şekilde hani x, y ekseninde koordinat verme şeklinde düşünebilirsiniz. Ekranımızı genişlettiğimiz zaman görünümümüz bu şekilde. Şimdi bunun responsive çalışmasını yapalım. Bakın geliyorum. Şurada large ekrandan daha küçük bir ekran olduğunda şurada dikkat ederseniz bizim soldan verdiğimiz bir padding var, değil mi? Önce onu verelim. Bakın hemen şu container class'ın olduğu yere geliyorum. Yukarıya çıktık. Şurada container'a diyorum ki bu kez yalnızca sola değil de tüm x ekseninde vereceğim padding'i. Px 10 class'ını veriyorum. Ve large ekranda diyorum ki bu padding x 0 olsun. Kaydediyorum. Geldiğiniz zaman bakın ekran geniş olduğu zaman herhangi padding yok. Ancak küçülttüğümde ne yapıyoruz? Şuradaki paddingleri alıyoruz container'a göre. Şimdi medium ekranda şunların görünümü fena değil. Ancak ben medium ekranda şurada 3'e ayırdığımız sütunu da 2'ye ayırmak istiyorum. Nasıl yapacağım bunu? Bakın şuradaki item 1 kalacak, item 2 kalacak. Item 3'te colspan 2 var ya. Ya diyorum sen bu colspan 2'yi large ekrandan al. Ancak öncesinde bana bunu colspan 3 olarak getir. Ctrl C, buraya da col span 3'ü yazdım bakın. Kaydediyorum. Bakın ne yaptı? Şurayı iç birim olarak düzenledi. Aynı şekilde bakın şunu kopyalıyorum. Ctrl C ile item 4'e de bunu yerleştiriyorum. Item 5'e de bunu yerleştiriyorum. Kaydediyorum. Bakın medium ekranda ne yapıyor? Large ekranda bu şekildeyken medium ekranda 2'ye bölüyor. Ne yaptı? Medium ekranda 2'ye bölünce şu aşağıda kaldı, değil mi? Artık bunu nasıl çözeceğimizi biliyoruz. Geliyorum bakın item 5'e diyorum ki senin bir kere hidden class'ını biz baştan verelim ve senin şurada col span 3 olmana gerek yok. Large'da block olarak gel ki seni görebilelim. Kaydediyorum bakın. Görmüş olduğunuz gibi 5. elemandan kurtulduk. Genişletiyorum ekranı. Bakın ekran large'ı geçtiğinde şurada 5. elemanımız tekrardan geldi buraya. Ekranımızı küçültelim. Şimdi medium ekranda bu şekildeyiz. Daha da küçülttüğümüz zaman bakın daha da küçültüyorum. Medium ekranı da geçtik şimdi. Mesela bu durumda hani görünüm çok kötü değil de bu durumda da tamamını kapsayacak şekilde yapalım. Onu nasıl yapacağız? Bakın geliyorum. Bu kez her item dikkat ederseniz birinci de, ikinci de, üçüncü de, dördüncü de genişleyecek. Hemen item 1'den başlayalım. Item 1'e diyorum ki sen arkadaşım col span 6'yı al diyorum. Col span 3'ü de MD'den itibaren başla. Bakın kaydediyorum bunu.
Ne yaptı? Bakın, bu kez ilk item'ın ne yapıyor? Tamamını alıyor. Ekranı büyüttükten itibaren şu şekilde geliyor. Bakın. Küçültüyorum. Burada birinci item tamamını alıyor. Büyüttüğüm zaman MD ekrandan itibaren ikiye bölünecek. Gelelim bunun aynısını item 2 için de yapıyorum. Diyorum ki col span 6 diyorum ve sen medium ekrandan itibaren 3'e gel diyorum. Bu şekilde oldu. Mesela şuradaki item 3 için daha değişik bir şey yapalım. Sen diyelim ki 5 birimlik yer kapla. Col span 5 diyorum bakın. Medium ekrandan sonra span 3 olacaksın. Large ekranda da span 2 olacaksın. Kaydediyorum bunu. Şöyle bakın, görmüş olduğunuz gibi burası ne yapıyor? 5 birimlik yer alıyor en küçük ekranda. Şunun dikkat ederseniz 2 olduğu için 5, 2 daha ne yapar? 7 yapar. Ancak 6'dan büyük olduğu için son elemanı ne yapıyor? Bu şekilde alta alıyor. Dediğim gibi bu şekilde hani tutarsız görünecek ama bu şekilde de yapabilirsiniz. Hemen düzenliyorum. Şurayı colspan 6 diyelim tekrar. Bunun aynısını alıp şurada da kullanalım. Col dördüncü elemanda col span 6 diyorum. Medium ekranda colspan 3 kullanacaksın. Large ekranda da colspan 2 kullanacaksın. Kaydedelim. Bu şekilde çalışmamız görünüyor. Geldik. Hemen bakalım nasıl görünüyor. Geldik. Ekranı küçülttüm. İkiye bölündü. Tekrar küçültüyorum. Bu durumda da şu şekilde geliyor. Yine şunların boyutunu şurayla tutarlı olması açısından biraz daha küçültebilirsiniz ama dediğim gibi onu artık kendiniz yapabilirsiniz. Bu çalışmamızda da grid yapısı üzerine konuştuk. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere.